Peki Sayın Başkan, şimdi SES Partisi yeni kurulmuş bir parti, yeni kurulan bir parti olarak kadınlarımızın toplumdaki yerini güçlendirebilmek adına ve aynı zamanda siyasete daha fazla yer verebilmek adına ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Ve maalesef ki bildiğiniz üzere ülkemizde her geçen gün artan bir kadına cinayet olayları, kadın şiddet vakaları ilerliyor. Bu kadın şiddet olaylarının önüne geçmeyi de nasıl planlıyorsunuz?
Ya şimdi bu e, tabii ki kadınlar yani her yerde eşit şekilde yer almalıdır. Partimizde de kesinlikle yani arkadaşlarımız tabii ki e, var. Yani burada bizde kadın biz isteriz ki erkeklerden daha fazla olsun. Teşvik de ediyoruz zaten. Şu anda kadın arkadaşlarımız da yani illerde çok güzel çalışmaları da başlattı şu anda bir hafta on gündür. Önümüzdeki günlerde de daha görünür hale gelecek. Yani bu şiddet maalesef e, hep yani ekonomiden kaynaklandığı düşünüyorum. Çünkü orada evde eş çalışmıyor. Atıyorum eve ekmek götürmüyor. E, doğal olarak orada e, hanımlar mesela e, ciddi derecede e, baskı altında kalıyor. Yani adam işe gitmediği zaman orada e, birbirine düşüyor. Yani biz daha çok e, yaptığımız raporlarda öyle çıktı. Mesela işsizlikte e, kaynaklandığını düşünüyorum. Yani bu durumda yine hükümeti suçluyorum ben burada. Ne olursa olsun burada yani bir can almak böyle bir kolay mıdır? Yani her gün, her geçen gün mesela Eskişehir'de geçen hafta yirmi bir yaşında genç kızımız yine katledildi.
Evet.
Biz bunu şiddetle karşıyız. Yani insanlığa ne olursa olsun hiçbir şekilde kimse kimseyi öldürmek öyle bir lüksü olamaz. Bırak öldürmeyi, el kaldıramaz. Bu konuda yani parti partimiz çok ciddi derecede e, bir katı kuralı vardır. Hiçbir şekilde yani bunu biz e, yeni şimdiye kadar pek sahada görünmedik teşkilatlardan dolayı ama bundan sonra genel başkanımız da e, çok sıkça raporları e, zaten video kısa kısa videoları da paylaşıyorlar bununla ilgili. Yani burada e, hiçbir şekilde bir kadın e, zaten bu İstanbul Sözleşmesi mesela biliyorsunuz Türkiye ayrıldı orada.
Evet. Evet, bu konu hakkında da aynı zamanda ne düşünüyorsun?
Yani
Bu konuda fikrinizi almak istiyoruz. Bildiğiniz üzere de altılı masada bulunan bir e, Saadet Partisi'nin e, ketum bir kararla bu İstanbul Sözleşmesi'ne karşı çıkıyor. E, bu durumda bizler için değerlendirebilirseniz sevinirim.
ya şimdi biliyorsun uluslararası bir sözleşme. Bu İstanbul'da yapıldı.
Evet.
Yani çıktılar bir, bir geceden bir Cumhurbaşkanı'nın bir kararnameyle ayrıldı. Yani madem ki ayrılacaktınız niye girdiniz mesela? Yani burayı tartışmak lazım.
Evet.
Yani artısını eksiğini bunu başta bence düşünmeleri gerekiyorlardı. Bunlar düşünmeden işte nasıl bir gecede ayrıldı herhalde o şekilde de girdi. Yani orada insan hakları var sonuçta. Burada çok kötü bir şey olsaydı dünya niye e, girsin ki? Yani siz girdiniz, İstanbul gibi bir şehirde yapılıyor. Bir anda çıkıyorsunuz, bir de bunu bayram havasında kutluyorsunuz. Yani onu da artısı eksiye bakmak lazım. Yani madem ki iyiydi niye girdiniz, kötüyse de niye çıktınız yani? O konuda hükümetin tutarsızlığıdır yani gerçekten. Orada baktığın zaman yani doğru bir iş değildir. Biz de buna karşıyız. Yani ne olursa orada farklı cinsiyetler olabilir. Ee, biz hani her türlü insanlar, yani sonuçta bunların bazı Allah'tan yani kadın erkek eşi e, olmuşuz. Yani kimsenin elinde değil. Ben annemden kadın veya erkek doğum öyle bir şey olabilir mi öyle? Bu insan haklarına karşı yani e, bu şu andaki hükümet yeterince yani hakları e, korumuyor.
Ee, aslında e, tabii ki de bu benim nacizane düşüncem. Ee, İstanbul Sözleşmesi ile ilgili e, önceden değerlendirme yapılırken mevcut hükümet şimdi o sözleşmeye imza atmasaydı eğer bu kez işte e, kadınlardan yana değil de bir tabi tutulacaktı, e, söylemlere maruz kalacaktı. İster istemez e, o sözleşme imza atıldı ama incelediğimiz zaman e, benim bu, bu konuyla ilgili de hatta köşe yazım var. E, ülke olarak bizim e, değerlerimize uygun değil. Evet, düzenleme yapılabilir miydi? Evet, tabii ki de yapılabilirdi. Bazı maddeleri çıkartıldı, onun yerine farklı maddeler getirilebilirdi. Lakin şöyle bir durum da söz konusu aynı zamanda. İstanbul Sözleşmesi mevcutken de kadın cinayetlerimiz hala hızla devam ediyordu. Kadın şiddet olaylarımız hala devam ediyordu. Bence esas mesele zaten bizim kadınlar olarak bizim anayasa maddelerimiz var. Bizle ilgili kadın haklarımız var bizim, kanunlarımız var. Bunların e, işlev görmesi gerekiyor efendim. E, hangi maddeye getirirseniz getirin. Bunlar uygulamaya dökülmediği takdirde benim nacizane düşüncem hiçbir maddenin, bu İstanbul Sözleşmesi olsun, bu kanunlar olsun, bu anayasa şu, bu hiç fark etmez. Önemli olan işlev.